Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır.
Merhaba sevgili konuklar ve dünyanın her yerinden sevgili izleyiciler. Kutsal Yazılar günlük çalışma programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu programda yaratılıştan vahye kadar Kutsal Kitabın tüm kitaplarını pazartesiden cumaya günlük olarak inceliyoruz. Önceki bölümlere geri dönmek isterseniz web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. w w w nokta kutsal yazılar nokta com. Bizi ilk kez izliyorsanız soru veya yorumlarınızı info et kutsal yazılar nokta com e-posta adresimize gönderebilirsiniz. Ayrıca bölümlerin günlük olarak paylaşıldığını göreceğiniz Facebook sayfamıza da göz atabilirsiniz. Bölümleri izleyebilir ve yorumlayabilirsiniz. Yeni Ahit kitaplarının tam olarak öğretici mektuplar hakkındaki çalışmamızda birinci Timoteus'un son bölümüne ulaştık. Yani altıncı bölüme ulaştık sevgili izleyiciler. Tanrı'nın evi olarak kilise. Şimdi izninizle başlangıçta öncelikle stüdyoda ağırlamaktan onur duyduğum Rabbin hizmetkarları Fayez Fuad kardeş ve İshak Eliya kardeşe hoş geldiniz diyelim. Stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili konuklar, sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bugünün incelemesine birkaç dakika sonra başlıyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Doktor Fayez, altıncı bölüm birinci ve ikinci ayetler şöyle der. Kölelik boyunduruğu altında olanların hepsi kendi efendilerini tam bir saygıya layık görsünler ki Tanrı'nın adı ve öğretisi kötülenmesin. Efendileri iman etmiş olanlarsa nasıl olsa kardeşiz deyip efendilerine saygısızlık etmesinler. Tersine daha iyi hizmet etsinler. Çünkü bu iyi hizmetten yararlananlar sevdikleri imanlılardır. Bu ilkeleri öğret ve öğütle.
Bir önceki bölümde ihtiyarlar, genç kadınlar, yaşlı kadınlar ve genç erkekler arasındaki ilişkilerden bahsettikten sonra burada köleler ve efendiler arasındaki ilişkiden bahsetmeye başladı. Bize bu konuyu anlatın.
Bu bölümde Elçi Pavlus, efendileri inanan olsun ya da olmasın kölelere talimat verir. İnanlı olsun ya da olmasın efendilerinin onurlandırılması gerektiğini söylüyor. Elçi Petrus'un birinci mektubunun ikinci bölümünde şöyle der. Efendilerinizin yalnız iyi ve yumuşak huylu olanlarına değil, ters huylu olanlarına da tam bir saygıyla bağımlı olun. Patronumun veya işverenimin inançlı olup olmamasına bağlı değildir bu. Tanrı'nın bana ne emrettiğine bağlıdır. Yani işimi mükemmel bir şekilde yapmak ve işverenimi onurlandırmak zorundayım. Onurlandırma kişisel saygıyı ve finansal saygıyı da içerir. Yani işverenime para mı vereceğim? Hayır, ona para vermeyeceğim. Ama ne olursa olsun kusursuz çalışarak hakkını vereceğim.
Onun hakkını.
Benim haklarıma saygı gösterse de göstermese de. Bunu ustamı veya patronumu memnun etmek için değil, Rabbi memnun etmek için yapardım. Ve Elçi Pavlus ve Petrus başka bölümlerde de bundan bahsettiler. Ancak günümüzde yaygın olan asıl sorun iş sahibinin veya yöneticinin inanlı olması, çalışanınsa ruhsal alanda bir armağanı olan seçkin bir kardeş olması veya çalışanın kardeşi olmasıdır. Örneğin bir gece kilisede birlikte olmuş olabilirler ve ruhsal anlamda seçkin olan çalışan toplantıda vaaz veren kişi olabilir. Ertesi gün eşitsizliklerin artık olmadığını düşünerek işe gider ve yöneticisine kilisede davranacağı gibi davranabileceğini varsayar. İmanda kardeşi olarak yöneticinin pozisyonuna saygısızlık edebilir veya her ikisinin de eşit görünmesi için kendini yüceltmeye çalışabilir. Kilisede eşit oldukları doğrudur. Çünkü Elçi Pavlus'un dediği gibi kilisede Tanrı'nın ailesinde ne köle ne de özgür vardır.
Tanrı'nın ailesinde.
Ancak işte dikkate alınması gereken sosyal ve mesleki farklılıklar vardır ve çok dikkatli olunmalıdır. Büyük şirketi olan bir yönetici tanıyorum ve genç bir adamı işe aldı. Bu genç adam sanki işi dünkü kilise toplantısının bir uzantısıymış gibi elinde kutsal kitapla sabah işe gitti. Müdür işi hafife aldığını hissetti. O yüzden ona kilisede kardeş olmalarına rağmen iş yerinde yönetici olduğunu ve genç adamın çalışması gerektiğini söyledi. Aslında yaptığında haklı olduğunu görüyorum.
Doğru.
Doğru.
Evet, dolayısıyla kölelere yönelik bu talimatlar efendiler inananlar olsun ya da olmasın geçerlidir.
Bu gerçekten çok önemli. Buyurun.
İnanlı olmayan yöneticiler söz konusu olduğunda bazıları yeterince ödeme almadıklarını düşünerek mükemmel çalışmayabilir.
Dinliyoruz. Elbette. Doğru.
Bu nedenle Tanrı'nın adı ve öğretisi kötülenmesin diyor.
Doğru. Tamam, onurlandırmakla iltifat etmek arasında ayrım yapmak istiyorum. Bir şirkette veya bir kurumda çalışan olarak inançlı olsun ya da olmasın patronuma saygı duymam gerekiyor. Peki ya dal kavukluk? Demek istediğim burada yöneticilerini pohpohlarken abartan bazı çalışanlar görüyoruz. Fazla bir abartı söz konusu. Tanrı'nın sözüne göre onurlandırmayla ikiyüzlülüğü nasıl ayırt edeceğiz peki?
Dalkavukluk doğru olmayan şeyleri veya var olmayan nitelikleri söylemektir. Bu pohpohlamak ve yalandır. Onur kişisel özelliklerinden bağımsız olarak bir kişinin hak ettiği bir şeydir.
Tamam.
İş yerindeki yöneticim saygı görmeyi ve emirlerine uyulmasını hak eder.
Doğru.
Bu İncil'deki bir emirdir. Ama var olmayan bir şeyi söylemem. Bu Rabbin onaylamadığı pohpohlama ve yalandır.
Bence yönetici içgörü sahibi inanan biri ise bunu ayırt edebilecektir.
Doğru, doğru. İshak kardeş üçüncü ayetten başlayarak şöyle diyor. Eğer biri farklı öğretiler yayar doğru sözleri, yani Rabbimiz İsa Mesih'in sözlerini ve Tanrı yoluna dayanan öğretiyi onaylamazsa kendini beğenmiş, bilgisiz bir kişidir. Böyle biri tartışmaları ve kelime kavgalarını hastalık derecesinde sever. Bu şeyler kıskançlığa, çekişmeye, iftiraya, kötü kuşkulara, düşünceleri yozlaşmış ve gerçeği yitirmiş kişilerin durmadan sürtüşmesine yol açar. Onlar Tanrı yolunu kazanç yolu sanıyorlar. Burada emirlere uymayanlarla ilgili bir uyarı var. Bize bu konu hakkında fikir verin.
Bu durum efendiler ve köleler hakkında az önce duyduğumuz şeyle bağlantılı. Diyor ki biri farklı öğretiler yayar, Rabbimiz İsa Mesih'in sözlerini onaylamazsa. Yani ilkesel olarak sadece efendiler ve köleler konusunda değil, genel olarak İncil'in emirlerine uymayan, Rabbimiz İsa Mesih'in sağlam sözlerine katılmayanlardan.
Evet.
Elçi burada bu sözlerin esinlenmeyle söylendiğini, yani Elçi Pavlus'un sözleri değil, Kutsal Ruh'un ve Rab İsa'nın sözleri olduğunu kastetmekte.
Evet.
Kendini beğenmiş, bilgisiz bir kişidir. Böyle biri tartışmaları ve kelime kavgalarını hastalık derecesinde sever, kibirlidir ve İncil'in öğretilerinden daha yukarıda olduğunu düşünür. Tabii ki kendisini İncil'den daha yüksek gördüğünü beyan etmez. Bunun yerine belirli bir ayetin başka bir anlamı olduğunu veya İncil'in kelimenin tam anlamıyla şu ya da bu anlama gelmediğini iddia edebilir.
Artık efendiler ve köleler olmadığı için önceki ayetlerin günümüzde geçerli olmadığını iddia edebilir. Ancak bu sözler günümüzde çalışanlar için geçerlidir.
Şunu sorayım, itaat etmek için mi anlamalıyım yoksa anlamak için mi boyun eğmeliyim?
Buyurun.
Hangisi?
Şey, bazıları önce anlamadıkça itaat etmeyeceklerini söylüyor ancak İncil bize bunu öğretmez. İncil bize ayrıntıları anlamasak bile itaat etmeyi öğretir ve itaat yolunda anlayış da gelecektir.
Doğru. Elbette.
Bir inanlı olarak benim iyiliğim için Tanrı'ya ve onun emirlerinin geçerliliğine güvenmek benim inancım olmalı. Tanrı'nın sözlerinin benim iyiliğim için olduğuna güvenmiyorsam artık bir inanlı olduğumu iddia edemem ama Rabbin sözlerine güvenen bir inanlı olarak itaat etmeliyim ve itaat yolunda her şeyi anlayabilirim.
Evet. Doğru.
Ama anlamayı itaat için bir koşul olarak koymak ne anlayışa ne de itaate yol açacaktır. Kendini beğenmiş bilgisiz bir kişidir. Böyle biri tartışmaları ve kelime kavgalarını hastalık derecesinde sever der. Yani her zaman tartışır ve kendi yorumlarını empoze eder. Bu şeyler kıskançlığa, çekişmeye, iftiraya, kötü kuşkulara yol açar. Yani bu efendiler ve köleler arasında çekişmeye yol açacaktır ve her ikisi de inanan olduğundan bu kilise içinde de sürtüşmelere neden olacaktır ve ne yazık ki düşünceleri yozlaşmış ve gerçeği yitirmiş kişilerin durmadan sürtüşmesine yol açar. Yani örneğin bir iş bularak veya bunun gibi bir şey yaparak imanından maddi kazanç elde etmek isterler. Ancak dindarlık bir kazanç aracı olmamalıdır.
Tamam. Teşekkürler. Bir ara verip ardından devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle. Hizmette bazı gururlu kişiler var ve bunlar sıkıntı yaratıyor. Gurur her zaman belaya neden olur ve Tanrı'nın çocuklarına layık değildir. Sadece Tanrı'nın lütfuyla kurtulan günahkarlar olduğumuzu her zaman anlamalıyız. Konumuyla, ırkıyla, mirasıyla övünenler var. Ama Rabbin lütfuyla kurtuldukları için övünenler de var. Günahlarla ve kötülüklerle lekelenmiş bir geçmişimiz olması yeterlidir. Bu nedenle yalnızca Tanrı'nın lütfuyla kurtulduğumuzu unutmadan her zaman alçak gönüllü olmalıyız. Birinci Timoteus altıncı bölümü incelememize devam etmek için geri döndük sevgili izleyiciler. Şimdi konuklarımızdan bir soru alma vakti.
E altıncı ayet oysa eldekiyle yetinerek Tanrı yolunda yürümek büyük kazançtır diyor. Yetinmek demek burada hırsın karşısında olduğu anlamına mı geliyor?
Tanrı yolunu kazanç yolu sanıyorlar. Oysa eldekiyle yetinerek Tanrı yolunda yürümek büyük kazançtır. Yetinmek hırsın zıddı mıdır?
Öncelikle şunu söyleyeyim ki iman gizli Rab korkusudur ve her türlü şartlara rağmen insanların huzurunda Rab'be iman etmektir ya da dünya ne kadar memnun olursa olsun dünyanın ne sunabileceğinden bağımsız olarak Tanrı'nın haklarından başka hiçbir şeyi önemsemeyen ruhun halidir. Yetinmek, Rabbin bana sunduklarından memnuniyet duygusudur. Bu yüzden başarılı olmak için gayretle çalışıyorum. Ama Tanrı'nın bana sunduklarıyla yetiniyorum. Bu çalışkanlığımın daha yüksek bir pozisyona terfiyle sonuçlanıp sonuçlanmadığına bakılmaksızın Rabbin sunduklarına sevindiğim anlamına gelir. Hırs, başarılı olmaya çalışmak ve işimi her anlamda tüm ciddiyetiyle yapmaktır. Ancak Rabbim benim için düzenlediğinden memnun kalmalıyım. Yetinmekle ilgili konuşmasını tamamlarken yiyeceğimiz, giyeceğimiz varsa bununla yetiniriz. Öyle der. Beni bereketleyen ve işlerimi düzenleyen Rab'be güvendiğim sürece Rabbin koşullarımı değiştirmesini istemem. Elçi Pavlus Filipililer dörtte şöyle der. Çünkü ben her durumda eldekiyle yetinmeyi öğrendim. Hayal ediyorum da Pavlus'a hapiste değil misin diye sorsaydım o zaman evet derdi. Serbest kalmana yardım etmesi için akıllı bir avukat aramamı ister misin derdi ki. Hayır, memnunum çünkü başıma gelenler gerçekten müjdenin ilerlemesine hizmet etti. O zaman seni tedavi edecek iyi bir doktor bulmamızı ister misin desem hayır, bu bedendeki diken bana Tanrı'nın gücünü getiriyor derdi ve koşullarının değişmesiyle ilgilenmezdi. Tanrı'nın kendisi için düzenledikleriyle yetinen böylesine tanrısal bir insan düşünün. Koşullarının değişmesiyle ilgilenmez. Çünkü başına gelenler Tanrı'nın yüceltilebileceği en iyi koşullardır. Tanrı'nın acılarını görmezden geldiğini düşünüyorsunuz. Yoksa bu aslında büyük bir kazanç mı? Ama şimdiki ve gelecek yaşamın vaadini içeren Tanrı yolunda yürümek her yönden yararlıdır ve güvenilir kişi bolluğa erer. Öyleyse şimdiye kadarki en iyi hırs bana göre Tanrı'nın yerine getirdiği şeydir.
Biri yetinmekle yani tatminle ilgili çok güzel bir söz söylemiş.
Evet.
Der ki, sahip olduğu azla yetinmeyi bilmeyen daha fazlasını alsa bile doymaz.
Doğru.
Bu çok önemli bir ilkedir.
Evet.
İshak kardeş dokuzuncu ve onuncu ayetler şöyle der. Zengin olmak isteyenler ayartılıp tuzağa düşerler. İnsanı çöküşe ve yıkıma götüren birçok saçma ve zararlı arzulara kapılırlar. Çünkü her türlü kötülüğün bir kökü de para sevgisidir. Kimileri zengin olma hevesiyle imandan saptılar. Kendi kendilerine çok acı çektirdiler. Zengin olma hevesi ve para sevgisi hakkında çok önemli iki ayet.
Evet.
Lütfen bunları bizim için açıklar mısınız? Ne diyor?
Pek çok insan prensip olarak kişinin daha fazla para kazanmak için elinden gelenin en iyisini yapması gerektiğine inanır. Ancak anlaştığımız gibi eğer tatmin olmazsa insan asla yeter demeyecektir. Sonuç olarak bu paragraf çok önemli. Bu bölümün anahtar ayeti onuncu ayettir. Çünkü her türlü kötülüğün bir kökü de para sevgisidir.
Doğru.
Sorun para değil. Para başlı başına bir nimettir. Tanrı'nın armağanlarından biridir. Sorun, para sevgisi ve kişinin kalbinin paraya yapışmasıdır. Rab İsa bize hiç kimsenin iki efendiye, hem Tanrı'ya hem de paraya kulluk edemeyeceğini öğretti. İmanlı parayla uğraşabilir. İnanlıların çoğu zengin olabilir ve bu bir berekettir.
Doğru.
Ama beni harekete geçiren şey para sevgisi ise o zaman para benim efendim olmuştur. Ama beni yöneten Rabse ve para benim kölemse o zaman doğru yerdeyim. Buradaki durum neydi? Ne yazık ki para efendidir. Zengin olmak isteyenler. E peki neden? Para Tanrı'nın yaşamım için planıyla bağlantılı armağanlarının bir parçasıdır ama ben onun planını hayatımda aramıyorum. Hayatım için büyük meblağlar gerektiren başka bir planım var. Bu Tanrı'dan tam bağımsızlıktır. Sorun daha fazla para istemem değil, daha fazla para istememin nedenidir. Rab hayatımdaki planın belirli yer ve sınırlarla bağlantılı olduğunu biliyor.
Belirli sınırlarla. Tamam. Doğru.
Ulusların sürelerini ve yerleşecekleri bölgelerin sınırlarını önceden saptadı.
Evet.
O zaman neden bu sınırların dışına çıkmak istiyorum? Kendi planımda ısrar etseydim sonuç şu olurdu. Her türlü kötülüğün bir kökü de para sevgisi. Para sevgisi bir insanı yalan söylemeye veya çalmaya sevk edebilir. Rüşvet vermeye, rüşvet almaya, hatta cinayete yol açabilir.
Yahuda para sevgisi uğruna Rab'be ihanet etti.
Rabbine ihanet etti. Her türlü kötülükler para sevgisinden çıkabilir. Bu yüzden ayartmaya, tuzağa, insanları yıkıma ve düşüşe sürükleyen birçok anlamsız ve zararlı arzulara düşerler. Para sevgisinden bahsediyor. Kimileri zengin olma hevesiyle imandan saptılar, kendi kendilerine çok acı çektirdiler. Gerçekten çok güçlü bir ifade. Temel Hristiyan doktrinlerinden uzaklaşıp kendilerini yüzleşemeyecekleri sıkıntılara soktuklarını kastediyor. Bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor.
Tamam. Doktor Fayez on birinci ve on ikinci ayetler şöyle. Ama sen ey Tanrı adamı bu şeylerden kaç. Doğruluğun, Tanrı yolunun, imanın, sevginin, sabrın, uysallığın ardından koş. İman uğrunda yüce mücadeleyi sürdür. Sonsuz yaşama sımsıkı sarıl. Bunun için çağrıldın ve birçok tanık önünde yüce inancı açıkça benimsedin diyor.
Pekala, Timoteus'a yazılan birinci ve ikinci mektup dışında bu ifadeden bahsedilmediğini söylemek isterim. İlk mektupta Elçi Pavlus Timoteus'u böyle anlatıyor. Ancak tabir deyim yerinde ise akıntıya karşı yüzenleri anlatmaktadır. İnsanlar bir yöne giderken başka bir yöne giden ve ya da duran biri var.
Rabbin yanında yer alan.
Yalnızlık, kötülük ve Tanrı'dan dönme zamanında Tanrı'nın tarafındadır. Herkes ihanet ettiğinde ihanet etmemeye karar veren, aksine Tanrı'nın yanında duran birileri vardır.
Doğru.
O yüzgeçleri ve pulları olan temiz balık gibidir. Bu yüzden akıntıya karşı yüzebilir. Herkes bir yöne giderken akıntıya karşı Tanrı'nın yönünde farklı bir yöne giden biri vardır. Bu kişi başarısızlık ve ıssızlık günlerinde ortaya çıkar. Bu kişi Tanrı'nın yanında duruyor ve bu nedenle Rab ondan çok memnun. Tanrı adamı eski ahitte geçen benzer bir ifadedir. Eski ahitte birçok peygamber vardır. Ancak her peygamber Tanrı adamı olarak tanımlanmamıştır. Rabbin yanında duran Tanrı adamı olarak tanımlanan on bir peygamber vardır. Ama sen ey Tanrı adamı bu şeylerden kaç. Para sevgisinden ve dünyevi ruhtan kaçın. Peki akıntıya karşı yüzmek için ne yapmalı? Bir Tanrı adamında temsil edilen çok güzel altı ahlaki özellikten bahseder. İlk olarak doğruluğun ardından koş der.
Evet.
Burada aklanmayı değil, pratik doğruluğu kastediyor. Hayatı etrafındaki herkese yönelik iyi işlerle dolu birinden. Tanrı yolunda olmaksa gizlide Rab'den korkmak, alenen Rab'be güvenmek demektir. İman gerçek Hristiyan gerçeklerinin toplamıdır. Bu nedenle koşullar ne olursa olsun Tanrı'nın Rab İsa Mesih'in kişiliğindeki sözüne ve onun fedakarlığının, önderliğinin ve onun aracılığında yeterliliğine bağımlıyım. Kutsal kitabın emrettiği sevgi herkese yöneliktir. Sabır, baskı altında ve zor koşullarda bile Rab'be güvenmeye devam edeceğim anlamına gelir. Umudunu Rab'be bağla. Güçlü ve yürekli ol. Umudunu Rab'be bağla. Senin disiplininden şikayet etmeyeceğim ya da küçümsemeyeceğim. Seni sabırla ve teslimiyetle bekliyorum ya Rab. Ve uysallık hayatımın kalbi yumuşak ve alçak gönüllü olan Mesih'te ortaya çıkan güzel ahlaki niteliklerle dolu olmasıdır.
Kim bu altı özelliği hayatında gösterirse Tanrı adamıdır. Çünkü o kesinlikle çoğunluğa karşı olacaktır. Athanasios'a bütün dünya sana karşı Athanasios dediler. O da cevap verdi ve ben de tüm dünyaya karşıyım.
Sana karşı.
Kısa bir süre önce bir yargıç Amerika'da eşcinsel evliliğin kabul edilmesine katılmamak için işinden istifa etti ve ona bunu neden yaptın diye sorduklarında yalnız Rab'be itaat etsem bile yine de Rab'be itaat edeceğim cevabını verdi. Dünyada hala kahramanlar var. Kadınlar ve erkekler. Ama sen ey Tanrı adamı?
Biri Yeni Ahit'teki Tanrı adamının anlamının hem erkekleri hem de kadınları kapsadığını söylemişti.
Doğru. Doktor Fayez on ikinci ayette diyor ki sonsuz yaşama sımsıkı sarıl. Sonsuz yaşama tutunmak ne demektir? Bize bunu açıklayın.
Sonsuz yaşam şimdiki ve gelecekteki bir armağandır.
Tamam.
Rab İsa Mesih'e inandığımızdan beri sonsuz yaşama sahibiz. Ancak sonsuz yaşam atmosferinde değiliz.
Tamam.
Cennete gittiğimizde sonsuz hayatın tadını tam olarak çıkaracağız.
Evet.
Ama bundan sonra bile Koloseliler üçün dediği gibi Mesih'le birlikte dirildiğinize göre gökteki değerlerin ardından gidin.
Doğru.
Mesih orada, Tanrı'nın sağında oturuyor. Düşüncelerimizi bizi bekleyen zafere odaklayalım ve yukarıda olanı arayalım. Öyle ki bundan sonra sonsuz yaşamın tadını tam olarak çıkaralım.
Doğru. Tamam. Konuklardan bir soru alacağız.
Bunun için çağrıldın ve birçok tanık önünde yüce inancı açıkça benimsedin. Her şeye yaşam veren Tanrı'nın ve Pontius Pilatus önünde yüce inanca tanıklık etmiş olan Mesih İsa'nın huzurunda sana buyuruyorum. İki kez bahsedilen yüce inanç nedir?
Önemli bir soru. Buyurun.
Yuhanna on sekizde Roma valisi Pontius Pilatus'un huzurundaki duruşmada Pilatus İsa'ya, "Demek sen bir kralsın, öyle mi?" dedi. İsa, "Kral olduğumu sen söylüyorsun" karşılığını verdi. Ben gerçeğe tanıklık etmek için doğdum. Bunun için dünyaya geldim. Gerçekten yana olan herkes benim sesimi işitir. Öyleyse yüce inanç, Mesih'in efendiliğini ve krallığını itiraf etmektir. Mesih'in Rab ve kral olduğunu. Pontius Pilatus önünde yüce inanca tanıklık etmiş olan Mesih İsa'nın huzurunda sana buyuruyorum. Bu sözler yalnızca Timoteos'a değil, bana ve her gerçek Hristiyana yöneliktir. Mesih'in kim olduğuna tanıklık etmekten onur duyuyoruz.
Evet. Doktor Fayez sizden on yedinci ayet hakkında son bir yorum almadan önce on dördüncü ayetten başlayarak Tanrı hakkında söylenen ayetleri okumak istiyorum. Rabbimiz İsa Mesih'in gelişine dek Tanrı buyruğunu lekesiz ve kusursuz olarak koru. Mübarek ve tek hükümdar, kralların kralı, Rablerin Rabbi, ölümsüzlüğün tek sahibi, yaklaşılmaz ışıkta yaşayan, hiçbir insanın görmediği ve göremeyeceği Tanrı, Mesih'i belirlenen zamanda ortaya çıkaracaktır.
Onur ve kudret sonsuza dek onun olsun. Amin. Bütün bu unvanlar kralların kralı ve Rablerin Rabbi, Rab İsa Mesih dışında hiç kimse için geçerli değildir.
Rablerin Rabbi.
Rablerin Rabbi. Fayez kardeş on yedinci ayeti bizim için yorumlar mısınız? Şimdiki çağda zengin olanlara gururlanmamalarını, gelip geçici zenginliğe umut bağlamamalarını buyur. Zevk almamız için bize her şeyi bol bol veren Tanrı'ya umut bağlasınlar.
Elçi Pavlus zenginlere geleceklerini güvence altına almak için servetlerine güvenmemelerini emrediyor. Çünkü bu zenginlikler belirsizdir ve sonuç olarak birinin geleceğini güvence altına almak için onlara güvenmek akıllıca değildir. Zenginlik ister para, ister altın, ister gümüş olsun bir anda kaybedilebilir. Hiçbir şey garanti edilemez. Geleceğe iyi bir temel oluşturan Rab korkusudur. Peygamber topluluğundan bir adamın karısı gidip Elişa'ya şöyle yakardı. Efendim, kocam öldü. Bildiğin gibi Rab'be tapınırdı. Rab'den bir vaadi vardı. Ama hiç görmedim doğru insanın terk edildiğini, soyunun ekmek dilendiğini. Vaadin yerine getirilmesini istedi. Rab karşılık verdi ve onun için her şeyi, oğullarının geleceğini bile sağladı. Peki neden? Çünkü adam Tanrı adamıydı. Yani zenginlik belirsizdir, kaybedilebilir ama geleceğe güven veren güzel işlerdir.
Doğru. Kesinlikle.
Tanrı korkusu ve ona güvenmektir. Böylelikle gerçek yaşama kavuşmak üzere gelecek için kendilerine sağlam temel olacak bir hazine biriktirmiş olurlar.
Doğru. Tamam.
Zengin inanlılara bu hediyeyi cömert ve paylaşmaya hazır olmak için aldıklarını söyleyerek hitap ediyor.
Tamam. yirminci ayetteki son sözler, Ey Timoteus, sana emanet edileni koru, kutsallıktan yoksun, boş sözlerden, yalan yere bilgi denen düşüncelerin çelişkilerinden sakın. Kimileri bu sözde bilgiye sahip olduklarını ileri sürerek imandan saptılar. Tanrı'nın lütfu sizlerle birlikte olsun. Son yorumunuzu almak istiyorum.
Saklama, çok kısaca Tanrı'nın bize Hristiyan gerçeğini emanet ettiği şeydir. Mevduat sahibi Mesih'tir ve emanet İncil'deki gerçektir. Bir zamanlar elçilere teslim edilmiş olan inançtır.
Tamam.
Göğe alınmadan önce bize bunu korumamızı emretti. Bunu mücevher kutusu olan birine benzetebilirim ve yurt dışı seyahati sırasında bu mücevher kutusuna bakmamı istedi. Geri döndüğünde ona mücevher kutusunun hasarlı veya kayıp olduğunu söylemem mantıklı mı? Bana çok değerli mücevherleri emanet etti. Nasıl olur da ona kaybolduğunu söylemeye cüret edebilirim? Bu nedenle ikinci mektupta mevduat hakkında daha çok konuşacağız. Ey Timoteos, sana emanet edileni koru.
Tamam.
Bu Hristiyan gerçeğidir.
Doğru.
Çünkü emanetçi tekrar geliyor.
Teşekkür ederiz. İlk mektubun sonuna ulaştık ve Timoteus'a yazılan ikinci mektubu incelemeyi dört gözle bekliyoruz. Bölümü konuklarla gözden geçireceğiz şimdi.
Altıncı bölümü ve Timoteos'un birinci mektubunun tamamını incelemeyi bitirdik. Bu mektuptan ne öğrendik onu söyleyin.
Tanrı'nın evini Rabbin istediği gibi düzenlemeye özen göstermek en önemli şeydir.
Evet, Rabbin istediği gibi.
Sahip olduklarımla yetinmek zorundayım. Zengin olma peşinde değilim. Çünkü bu bana çok sorun çıkaracak.
Rabbe itaat etmeliyiz ve onu itaat yolundayken anlayacağız. Çünkü bütün işlerimiz Rabbin sadakatine, sözüne ve onun iyiliğine olan güvenimize bağlıdır.
Doğru.
Oysa eldekiyle yetinerek Tanrı yolunda yürümek büyük kazançtır ayetini çok sevdim. Sanki bu ayet önümde açıldı. Daha önce defalarca okudum ama ilk defa bu şekilde anladım. Sanki kutsal kitap beni yukarıya bakmaya, yaşadığım şeye değil de sahip olduklarımla yetinmeye ve Tanrı'dan korkmaya ve onun görkemi için yaşamaya özen göstermeye teşvik ediyor. Aslında ayet beni gerçekten hayrete düşürdü.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Tanrı sizi korusun. Rabbin hizmetkarları teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Rabbin lütfuyla Timoteos'a yazılan ikinci mektubun çalışmasına başlamak için gelecek bölümde görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.